TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF ekonomisti Doktor Burcu Aydın'a gidiyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz. Günaydın.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi önemli bir toplantıyla aslında herhangi bir revize beklenmezken Merkez Bankası bir şekilde revizeye gitmiş oldu. %21'den %24'e yükseltti enflasyon tahminini yıl sonu için ve burada hani birkaç kez üst üste üstüne basa basa herhangi bir gevşeme sinyali taşımadığını ve özellikle işte farklı sebeplerden kaynaklandığını söyledi. İşte ağırlıkların güncellenmesi, yönetilen yönlendiren fiyatlardan kaynaklandığına dair bir vurgu vardı. Sizin gözlemlediğiniz kadarıyla sizin en çok dikkatinizi çeken kritik nokta neydi bu enflasyon sunumunda, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Başkan Karahan'ın hem açıklamalarını hem de konuşma tonu içerisindeki duruşunu güvercin olarak değerlendiriyorum. Çünkü yıl başında daha 3 ay öncesinde revize edilen bir yıl sonu, 2024 yıl sonu enflasyon rakamının tekrardan yukarı yönlü revize edilmesinin ben para politikası duruşu açısından sorgulanacak bir hamle olarak değerlendiriyorum ki hatırlayacak olursak aslında öncesinde de Merkez Bankası'nın hedefini %14'ten %21'e, şimdi %21'den %24'e yukarı doğru çekmiş oldu. Ki yine benzer şekilde aslında geçen sene sonbahar aylarında açıklanan orta vadeli programda bu yıl sonu için öngörülen %17,5 hedefi de şu aşamada Merkez Bankası'nın enflasyon tahminindeki kontrol ufku içerisinde yer almıyor. Genel olarak aslında Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın yapmış olduğu açıklamalar ve konuşma notu içerisindeki ilk verdiği mesajlar şuydu. Neydi? İç talepteki koşullar şu aşamada Merkez Bankası'nın hedeflemiş olduğu enflasyondaki düşüşle uyumlu seviyede gidiyor. 2025 Ocak ayı içerisinde gerçekleşen enflasyon Merkez Bankası'nın beklentileriyle hatta nokta atışı içerisinde uyum düzeyi içerisinde gerçekleşti. Merkez Bankası para politikası duruşunda herhangi bir gevşemeye devam etmeyecek. Para politikasındaki sıkılıklar devam edecek ve aynı zamanda genel koşullarda makro ihtiyati çerçeveyle beraber desteklenmeye devam edecek diye aslında 4 tane temel mesaj verdi. Bu 4 temel mesaj da aslında sunum içerisinde yıl sonu enflasyon hedefinin yukarı yönlü revize edilmesi konusunda büyük bir bence beklenmeyen bir şok olarak gelmiş oldu. Çünkü verdiği mesajlar para politikası duruşunda herhangi bir değişim yok. İç talep dezenflasyon sürecini destekliyor ve Ocak ayındaki gerçekleşmelerde beklentilerimizle birebir gerçekleşti. Ancak Ocak ayındaki beklentilerle gerçekleşen, uyumlu gerçekleşen enflasyondaki temel sebep de aslında Başkan Karahan'ın söylemiş olduğu üzere yönetilen, yönlendirilen fiyatlardaki yapılan artışlar temel kaynaklı olmuş oldu. Ancak Merkez Bankası yine daha önce enflasyon değerlendirmeleri, aylık enflasyon gerçekleşmeleri raporunda da altını çizerek ilettiği, yine para politikası kurulu değerlendirme notlarında altını çizerek değerlendirdiği aslında Yılın ilk çeyreğinde enflasyonda bir yükselme olacak. Ancak bu geçici, kalıcı bir etkiye sebep olmayacaktı. Ancak buna rağmen Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedefini %21'den %24'e revize etmesinin ben açıkçası verilen açıklamalarla uyumlu bir patika olmadığını değerlendiriyorum. Yine aynı şekilde yıl sonu içerisinde Başkan Karahan'ın da sunumunda defalarca kere iletmiş olduğu üzere sektörel enflasyon beklentilerinin bu kadar ayrışmış olduğu bir dönemde Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedeflerinin özellikle ara hedefi bir çıpalama görevi gördüğü bir dönemde yukarı yönlü yılbaşına revize edilmesine ben açıkçası Merkez Bankası'nın genel hedefini destekleme konusunda bir risk yarattığını düşünüyorum. Ki özellikle yıl sonu enflasyonu %21'e götüren parasal sıkılıkla %24'e götüren parasal duruş arasında ciddi bir fark var. Ki aynı fark aslında Merkez Bankası'nın çok geniş tuttuğu 10 puanlık enflasyon bandında da geçerli. Çünkü şu anda Merkez Bankası aslında orta noktası %24 olmakla beraber %19 ila %29 arasında çok geniş bir enflasyon bandını hedefliyor ki bu koşullar içerisinde, yani 10 puanlık enflasyon bandı içerisinde götüren süreçlerde çok ciddi bir parasal sıkılık konusunda duruş farklılığı var. Ben de bu resmin bulandırdığını düşünüyorum. Ben açıkçası bu çerçevede özellikle orta vadeli programda hükümetin öngörmüş olduğu daha yüksek büyüme oranlarının önceliklendirilerek yine faiz oranlarında indirimin devam etmeye başlayacağını ve enflasyonda muhtemelen Merkez Bankası'nın üst bandı civarlarında belki yakalanır, belki yakalanmaz, yıl sonuna gerçekleşmesinin daha olası olduğunu değerlendiriyorum.
Evet, bu söylemiş olduklarınız önemli. Yani uyumlu olmadığı söylemlerle yapılan revizenin uyumlu olmadığı ve bazı riskler taşıdığına dair beklentilerinizi paylaştınız. Peki hani burada riskler dediğimiz zaman nasıl riskler karşımıza çıkabilir acaba? Yani önümüzdeki dönemde faiz indirimleriyle alakalı olarak otopilotta olmadıklarını söyledi ama acaba hani bu noktada farklı bir yöne evrilen politikalarla karşılaşma ihtimalimiz mi masada duruyor sizin dikkat çekmiş olduğunuz konuya istinaden?
Ben açıkçası genel olarak gidişatın faizlerdeki indirimi destekleyen bir yıl sonu enflasyonuyla daha uyumlu bir pakete sirayet eden bir süreç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ocak ayında gerçekleşen %5 enflasyonun aslında birçok düzenlenen ve denetlenen fiyatlar içerisinde yapılan artışın Ocak ayı içerisinde yapılmış olması kaynaklı etkilerinin Şubat'a da yansıyacak olmasıyla beraber aslında hem Ocak'ta hem de Şubat'ta yüksek bir aylık enflasyonu bizim karşılayacağımızı gösteriyor.
Bu çerçevede eğer Merkez Bankası 2025 yıl sonu için %21'lik enflasyonu korumuş olsaydı aslında para politikasının daha sıkı bir duruşta gitmesi gerekeceğini bize işaret edecekti. Ancak şu aşamada %21 yerine %24, hatta üst bandında %29 olduğu bir politika setinde ben faiz koşullarının daha ılımlı olacağını ve faiz indirimlerinin yine ard arda işte Mart ayında ve izleyen toplantılarda gelme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum şu aşamadaki giden sürece bakarak. Ancak tabii özellikle bu beklenti ve gerçekleşen enflasyon sarmalı içerisinde enflasyondaki ataletin kırılamaması olursa tabii Merkez Bankası'nın özellikle yılın ikinci yarısında faiz indirimlerine ara vermesi gerekebilir. Ki bu da işte hep konuştuğumuz enflasyondaki yapışkanlık sürecinin bize getireceği bir yan etki olarak karşımıza çıkıyor. Ancak hedefin yukarı çekilmesindeki bence en önemli tehlike özellikle hedefin üzerine yapışkanıp kalmış sektörel beklentiler, özellikle reel sektör ve hane halkının enflasyon beklentilerinin tekrar yukarı yönlü tetiklemesi olabilecektir. Bunu da zaten izleyen aylarda açıklanacak sektörel enflasyon beklentiyle beraber görmüş olacağız.
Peki bu TL'deki reel değerlenmeyle alakalı söylemleri nasıl görüyorsunuz? Cevdet Akçay da bu konuyu değerlendirdi. Yani TL'deki reel değerlenmenin dezenflasyon süreci için elzem olduğuna dikkat çekti. Sonrasında da Fatih Karahan TL'deki reel değerlenmeyi politikamızın bir yan etkisi olarak değerlendirmekte fayda var değerlendirmesini yaptı. Ne dersiniz bu konuya?
Aslında bence her iki açıklamanın da para politikası içerisinde hem girdileri hem de yan etkisi olan süreçleri var. Nedir? Sonuçta şu aşamada kurun öngörülebilir. Faizin de yurt dışındaki faiz oranlarına göre daha yüksek olması kaynaklı elbette aslında politika setinin oluşturmuş olduğu, belki Başkan Fatih Karahan'ın iletmiş olduğu üzere reel kurda değerlenme aslında politika setinin bir çıktısı olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu çıktı özellikle ithal fiyatlar kaynaklı yurt içindeki fiyat artışını sınırlayan bir unsur olarak da aslında dezenflasyon sürecine özellikle ithal fiyatların yurt içine girişini kısıtlama konusunda bir katkı sağlamış oluyor. Bu da Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Akçay'ın açıklamış olduğu süreç. Ama tabii bu süreç içerisindeki yan etkiler nedir? Ve neden dezenflasyon sürecinin hızlı olması ve reel kurun hızlanması önceliklendirilir?
Evet.
Çünkü reel kurun değerli olması hem tüketim ithalatını destekleyen hem de ihracatçının yurt dışı uluslararası rekabet gücünü aşındıran iki tane olumsuz çıktı. Yani yan etki. Bu yüzden aslında en istenen sonuçlardan birisi enflasyon hızlı bir şekilde öngörülebilir seviyelere düşerek reel kurun aslında belirleyici bir unsur olmamasıdır.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız, paylaştıklarınız için. TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF Ekonomisti Doktor Burcu Aydın bizimle beraberdi.